Merhaba arkadaşlar, ben Sevecen Oyun. Bugün sizlerle birlikte Null's Brawl oynayacağız. Yani kısacası e, Brawl Stars'ın hilelisi. Bakın ben de yeni başladım. E, iki yüz on kupayım arkadaşlar. Savaşçılarım da seksende seksen var hepsi. E, Leon hiperşarj. Ayrıca arkadaşlar e, ücretsiz olarak Brawl Pass'i etkinleştirebiliyor gördüğünüz gibi. Burada e, şey bir tane kostüm veriyor şeyin, Brock'un ve e, efsanevi şey veriyor. Bir dakika, bağlantı kesildi herhalde.
I can go on and on.
E, ne, evet. Burada da şey on tane star hediyesi, on iki yumurta, savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu, omega kutu ve hiper şarj veriyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar ücretsiz. Biz buradan yumurtayla başlayalım. on iki yumurtayla. iki yüz altın. Ve gizemliden iki yüz mücevher. yüz altın. Gizemliden yine iki yüz mücevher. Destansı yüz kredi. Bir tane de on star hediyesi açacağım. Arkadaşlar.
Rick. Rick.
Evet, yüz kredi. Destansı ve bonus sprey geldi. Destansı Darling şey geldi. Süper Ender. Yanlışlıkla yumurtaya bastım. Evet, bir reklama arasına girdik. üç, iki, bir. Tamam. Kredi aldık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ara sıra reklam çıkabilir. Dedim ve gizemli yirmi kredi. Gizemli ve yine iki yüz mücevher geldi. Birazdan kostümleri de göstereceğim arkadaşlar. Crow'da tüm kostümler e, var. Bende sadece şu ikisi yok. Bunları da almak istemiyorum. Yani güzel değil arkadaşlar. Kaptan Crow'u çok seviyorum. Beyaz Crow'u çok seviyorum. Ama en sevdiğim Anka kuşu Crow arkadaşlar. Leon'da da Mega Leon gelmişti e, önceki sezonda. Sandy'de e, Kabus Sandy vardı. Ve e, seksende seksen karakterlerle oynayacağız arkadaşlar sırayla. Öncelikle şuradan e, şeyleri almak istiyorum. Kredileri. Şu Mars şöhretini bitirebilsem. Evet ve Venüs mü? Satürn şöhreti geldi. İyi. Şimdi bir el atacağız arkadaşlar. Oyuna geçelim. Evet, Leon falan tüm karakterler sıralanmış. Basalım basalım basalım. Aha, Leon. Leon Leon Leon. Ay ay ay. Arkadaşlar tabii ki hileli olduğu için sıfır kupa. Ben bayağıdır oynamıyorum Brawl Stars, o yüzden biraz şeyim. Ee, evet şimdi e, buradan size şeyi göstereceğim. Burada e-postaya girip şey yapabileceğiz arkadaşlar. Yeni hesap. Ama olmuyor galiba. Enter pin code. Arkadaşlar pin code diyor da bana gelmedi öyle bir şey. Ee, şimdi savaşçılardan bir bakalım diyeceğiz ve yine bir reklam arası. Ve bir saniye geçelim. Arkadaşlar reklamları geçemiyorum. Ee, ayrıca reklamlı bir oyun. Biraz zamanınızı alıyorum. Kusura bakmayın. Ee, buradan yeni çıkan Draco'yla bir el atacağım.
My dragon, my destiny!
Evet. Bayağı bir gelişme olacak. Başladık. Draco Lily gibi arkadaşlar. O değil de şu Kit'ten korkuyorum. Kit çok güçlü.
Oh, did I smell tuna? You better be nice, or I'll get my dice.
Evet. Kit peşimizden geliyor. Kit'i biri öldürse ben rahatlayacağım. Miko, Miko gel buraya. Miko, Miko, Miko. Ama orada kim var? Orada da Cordelius mu? Kim o? Byron galiba. Evet, Byron. Byron. Çok hasar yedim. Öleceğim. Derken öldüm arkadaşlar. Ve ama on beş kupada kazandık. Ee, yeter ki kupa kazanalım, benim için iyi o. Tara'yla bir el atarız. Max'le atarız ama o kadar zamanımız olacak mı bilmiyorum. Ee, on beş dakikada bayağı bir kasacağız arkadaşlar. Buradan hemen şeyleri alalım yine. Bakalım efsanevi dolmuş mu? Ve efsanevi dolmuş. Açıyoruz. Bin altın. Benim bayağı bir altınım var. Altın vermene gerek yok oyun. Ee, şimdi Draco'yla çok güzel bir iş çıkaramadık ama biraz da güzel iş çıkardık. Bilmiyorum. Spike'la bir el daha atacağım. Yani Spike'la bir el atacağım. Ve yine bir reklam arası. üç saniye. Evet, başladık. Başlamışız yani. Ha, arkadaşlar ben Spike'la iyi oynuyorum. Yani Spike güçlü biri de. Ya hayır.
Melody beni öldürdüğü için. Arkadaşlar bir karar verdim. Beni öldürenle oynayacağım. Beni kim öldürdü? Melody. Melody neredesin?
Everybody,
Melody'ye basalım.
shooting stars! Big shout out to all my melody minions.
I rise to the top.
Watch my enemies drop.
Arkadaşlar tam olarak e, altı dakikamız kaldı. Hızlıca basacağız.
Harmony brings melody.
Of of Melody. Aha Crow. Arkadaşlar Melody'nin üç şeyi var biliyorsun. Ya hayır. Beni kim öldürmüş? Bunun adını unuttum ya. Eksi, eksi on beş yedim arkadaşlar.
Harmony brings melody.
Eksi on beş yedim. Beni ikide bir o şey şu Messi'ymiş. Messi öldürüyor arkadaşlar. Her oynadığımda. Ben e, ne zamandır Brawl Stars'ta oynamıyordum. E, normalde de oynamayacaktım ama Null's Brawl'ı e, Null's Brawl'ı gördüm.
Let's stay calm, but think fast.
Ve size bir video çekmek istedim arkadaşlar. O değil de bu çok iyiymiş. İnternet, internet kötü, internet kötü, internet kötü.
Now you see how it's done.
Tamam bura boş. Arkadaşlar. O değil de şurada bir Anka Crow var. Yanıyorum. Söndüren. Kime kol? Arkadaşlar harbi bu Messi midir nedir? Çok iyi oynuyormuş ya. O değil de yine bir reklama girdik ya. Maç arası reklama girdik, işe bak. Yenilmeyiz inşallah arkadaşlar ya. Evet hızlıca çıkalım. Ya bir de beş saniye veriyor adama bak. on bir. Evet ben biliyordum. Dynamite öldürmüş galiba. altıncı sırada yenilmişiz.
Let's stay calm, but think fast.
Bu reklamlardan kurtuluş yok. Dynamite neredesin Dynamite? Dynamite. Burada.
altı seviye Dynamike'ımız var. Dynamike'la atacağız. Ve tam olarak üç dakikamız kalmış. üç dakikada bu maçı bitiririz herhalde, biliyorum. Hızlı olmalıyız arkadaşlar. Bitmezse videoda yarım kalacak. Allah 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 Allah. Evet, üç dakikada maçı bitirmemize gerek yok. Çok hızlı oynuyoruz. Evet, e, bitmeden bir şey açacağım arkadaşlar. Omega kutu açacağım ve sonra hiper şarj açacağım. Bir yazdı ve aksesuar iyi. Ee, buradan arkadaşlar di- diğer videomda da e, kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Feng'e şey çıktı. Ve son bir tane şey açacağım. Yani on tane star hediyesi. Efsanevi! Basıyorum, bastım gitti ve bin altın verdi. Abicim benim alt efsanevi, ikinci efsanevi çıktı. Bastım ve bin kredi verdi. Siz bu binden ne istiyorsunuz ya? Arkadaşlar az kaldı vaktimiz, o yüzden hızlı hızlı açıyorum. Hayır, savaş kutusu. Yanlışlıkla açtım. Evet arkadaşlar, vaktimiz bitiyor. Şuradan son bitmeden bir e, efsanevi açtık ve yine bin para verdi. Evet arkadaşlar, e, sonraki videomda e, kaldığımız yerden devam edeceğiz diyeceğim. Yine reklam tuttu. Like ve abone olmayı e, unutmayın. Yani olursanız çok sevinirim. Reklamla kapatıyoruz. Bay bay.